Merhabalar. Bizim felçli çocuklarımız. Evet. Avcı gel benim bebeğim. Hani. <laughs> Gel benim aşkım gel. Evet, çocuklarımızla güzel bir günden hepinize merhaba. Annem. Ya benim babam, benim babam yer anne suratı yer. Aşkım aşkım. Bu çocuğumuz ayaklanmaya çalışıyor. İnşallah ayaklanacak. Kuzucan. <laughs> Gel. Gel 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 gel. <laughs> Ay, gel selfie yapalım gel. <laughs> Gel. Gel selfie yapalım gel gel gel. Annem. Kuzu. Bebeğim benim. Koca kuzum benim.
Gel bakayım gel.
Aşkım aşkım. Aşkım aşkım. Ha gel gel. Evet, böyle selfie yapıyoruz. Evet tabii. Öpüşek. Gel kocamanım gel. Ah, durun annem. Burada felçlilerimizin bir kısmı var. Aşkıcan. Ne yapıyormuş benim kuzum? Ne yapıyormuş benim tatlım? Oy anne yer. <laughs> Miniko. Evet.